Smyrna Tiyatrosu'nda çoklukla bu objelerin ortaya çıkıyor olması bize tiyatronun bulunduğu alanda belki de Mısır tanrılarına dönük bir ibadetin olduğunu gösteriyor olabilir.
İzmir merkezindeki en büyük antik dönem agoralarından biri Smyrna Agorası'yla Akdeniz'in en büyük tiyatrolarından biri olan Smyrna Tiyatrosu'nun tarihi çalışmalarla gün yüzüne çıkarılıyor.
Burada doğum yapar pozisyonunda bir kadın figürü var. Yarısı tabii yok ama biz başka örneklerden biliyoruz ki bu figürün kadının sağlıklı doğum yapması ve çocuğunun sağlıklı olarak dünyaya gelmesiyle ilişkili bir figürin ve daha çok Mısır'da görülen bir özellik.
UNESCO tarafından 2020 yılında İzmir Tarihi Liman Kenti adıyla Dünya Mirası Geçici Listesi'ne dahil edilen Smyrna Antik Kenti'ndeki kazılarda Mısır etkili figür ve objeler bulundu. Smyrna Antik Kenti Kazılı Heyeti Başkanı Profesör Doktor Akın Ersoy kazı çalışmaları hakkında bilgi verdi.
Demek ki burada bir kutsal alan var ve bu kutsal alanı kandil diskusu üzerine yansıtmışlar anlamına gelir ki aynı yerde ayrıca bir tuğla parçası, bunun üzerinde de Serapis Hiera yazısı var. Eksik olmakla birlikte Serapis kutsal alanı demek istiyor. Şimdi kalıcı listeye, Türkiye kalıcı listesine girme yolunda dosya hazırlıkları devam ediyor. Bu hazırlıklar sona erdiğinde umuyoruz ki UNESCO kalıcı listesine başvurulacak.